Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Buzz Işık Yılı Starr Park'ta. Hediye dükkanına yanlışlıkla teslim edilmiş bir paketten çıkmış bu sevgili Buzz Işık Yılı.
Batteries are fully charged and ready to go.
Kendisinin üç farklı oyun modu var. Evet, Buzz Işık Yılı'nın oyun modlarından kılıç moduyla oyuna başladım.
Roger that.
Arkadaşlar bakalım bu ne kadar güçlüymüş görelim. Bu Buzz Işık Yılı çıkalı biraz oldu.
Mission accomplished.
Yani bayağı oldu da ben bu videoyu biraz geç çektim. Onun için siz bilenler zaten biliyordur. Kılıçlı Buzz Işık Yılı'yla savaş başlasın. Bak bak bak, arı vız vıza bak. Buzz'ı kesecek ta uzaklardan. Bir tane daha vursaydı Buzz cennete giderdi.
Turbo boost activate.
Allah sana, ah tutturamadım. <laughs> Arı vız vız gitti.
Mission accomplished.
Evet. Brock geliyor. Brock. Seni Brock seni. Gel lan buraya. Seni Brock. Allah sana. Al bakalım. Brock da gitti. Güçlüymüş. Buzz Işık Yılı gerçekten güçlüymüş. Dilimi ısırıyordum. <laughs> Az daha ya. Neyse. E, ölmedi. Şey yapamadım ya. E, adamın üstüne tam tutturamadım ama sıkıntı değil.
Let's make things interesting.
Bu ayıyı tutturacağım. Heh, ayıyı tutturdum. Nita kaldı.
Thank you.
Nita ile ben kaldım. Hadi bakalım Nita. Nita. Gel buraya Nita. Ve Nita da boşluğa gitti. Ve bu savaş bitti. Yeni bir savaşa geçelim. Buzz Işık Yılı'yla yeni bir savaş başladı. Ben Fati Film Buzz Işık Yılı'nın kılıç modunda kılıç gücüyle oynuyorum. bir, iki, üç. iki bin dört yüz vuruyor kılıçla. Evet. Şimdi bakalım ne olacak. Aa, bu hareketle böyle fırlama yapıyor. İyi. Kutuları alalım. Evet. yedi kişi kalmış ha, biri geliyor. D- şey geliyor. Hep unutuyorum bunun adını ya. Draco muydu? Neydi? Draco. Draco. Gel lan buraya Draco. Draco gelmedi. Orada kaldı. Şu kutuları bir toplayalım. Ee, bayağı bir enerji geldi. Evet. Son beş kişi. Kalan savaşçı beş diyor. Bir bakalım şimdi. Ee, Draco. Ha. Bu neymiş böyle? Ha, meteor düşüyor. Draco oradan çıkmış. Ha. Gel bakayım buraya. Gel lan buraya. Ha. Bu da gitti. Bir kişi mi kaldı? Aa, Nita. Gene Nita kaldı. Melo. İsmi Melo'ymuş arkadaşın. Melo da gitti. Hemen hızlıca yeni bölüme geçiyorum. Brawl dedik. Buzz Işık Yılı'yla yeni bir oyuna başladık. Aa, gel bakalım. Paraları atan, paraları savuran çocuk. Evet. Paraları savuran çocuğu hallettik. Solda Bibi var. O da ölecek galiba. Birazdan canı azdı yani. Adı yazar mı sol üst köşede?
Thank you. Thank you.
Yazmadı ya. Ölmedi galiba.
No, please hold the applause.
Bibi ölmedi lan. Aha. Tatlı kraliçe. Aha, Bibi birini aldı. Griff'i aldı. Sen mi? Sen mi? Gel lan buraya Sam. Bakalım. Aha, Bibi de geliyor. Altta Bibi, üstte Sam. Arası ikisi savaşsın, ben kalanı alayım. İyi taktik değil mi? <laughs> Bu Bibi'yi bir alayım. Ha. Gel buraya. Gel buraya lan Sam. Sam'i de... Ha. Ah, enerjileri kaptırdım. Orada riske giremezdim arkadaşlar.
Of be, iyi bir uçuş. Eş, eşi, eşi alır mıyım? Aldım. Ee, kolay oldu bu oyun. Devam ediyorum. Evet, yeni bir maç, yeni bir oyun. Ee, bu kim ya? Ha, topçu var orada bir tane. Topçu Bonnie. Evet, adını hatırladım. Bonnie. Top atacak şimdi oradan bana. Gel lan buraya. Seni topçu seni. At bakalım topunu hadi. <laughs> Bonnie benim peşimden mi geliyor? Bak bak bak, top attı bak. Oo, Tik efendi. Yengeç Tik. Bu kolay lokma olacak gibi gözüküyor. Evet. Bibi, Bibi gel buraya Bibi. Bibi gelmedi. Aa, iki tane kutu. Bombacı aşağıda. Bonnie. Gel buraya. Heh, dibime kadar gir. Aferin sana. O niye dibime girdi biliyor musunuz? Onun kalkanı o bomba. Top yani, pardon. O top onun kalkanı. Kolay patlamıyor yani. Defansı var. Bak bak, topun içinden çıktı. Şimdi kolay lokma. Topun içinden çıkmasaydı kolay lokma değildi yani. Kalan savaşçı üç diyor. Evet, bakalım kim? Ha, Rosa. Gel bakalım. İkimizin canı da aynı. Kim alır? Ee, Baz aldı. Ve son bir kişi. Evet, son bir kişi. Nerede bu kişi? Ara ki bulasın. Çık ortaya. Neredesin lo? Meteor taşı geliyor. Aha, o benim üstüme düşseydi var ya. Ay. Berbat bir hale gelirdim arkadaşlar. Aha da Ranza. O da Bibi'ymiş. Gel lan buraya Bibi. Of be, iyi bir atlayış yaptım ve olayı bitirdim. Evet, devam edelim. Bakalım ne olacak? Gitgide oyun zorlaşacak. Evet, oyun gitgide zorlaşıyor arkadaşlar. Bakalım bu zorluk aşaması ne olacak? Buzz ışık yılı. Onun karşısında hiçbir güç dayanamıyor be. Buzz ışık yılı gerçekten çok güçlü bir savaşçı olmuş. Ee, zorlu bir savaşçı. Ha, yine Bibi. Bibi gel yavrum. Al sana, al sana, al sana, al sana. Ölmedi lan. Ha, öldü. Bibi gitti boşluğa. Aa, Pem aldı birini. sekiz bitti. Bazı alıyor mu? Alamadı. Ben de onu alacağım şimdi ama Baz kurtuldu be. Üstüne atladım. Ben öleceğim lan burada. Aa, ölüyorum. Eyvah, kaçmam lazım. İyi kaçtım ha. Vallahi oyun zorlaşmaya başladı arkadaşlar. Bu buzz ışık yılı kendini topladı. Gücünü topladı. altı tane de enerji toplamış. Neyse, Pem ona saldırıyor. İyi saldırsın. Benim ekmeğime yağ sürüyor. İkisi de güçlerini zayıflatsa ikisini birden alırım. Gel lan buraya. Seni bir halledeyim ben şunu bir ya. Ha? Gel buraya gel. Öleceksin sen. Altı enerji nedir? Evet. Son bir kişi kaldı arkadaşlar. O da aşağıdaki. Bak bak bak, dumanların içine giriyor. Bak kendini intihar ediyor bu. Heh. Evet. Bu maçta böyle oldu.
on sezon ilerlemesi diyor. Artı dört de kupa verdi. İyi iyi. Devam edelim. Brawl dedik ve yeni bir oyuna daha başladık arkadaşlar. Mortis geliyor. Gang adı Gang. Mortis peşimde. Gel bakalım Mortis. Mortis gitti. Gang gitti Gang. Gangaster. Gangaster misin sen? Evet. Sambru Celhu da gitti. dört tane enerji var bende, iyi. Bakalım. Rosa, Rosa, Rosa. Evet, Rosa da gitti. Çok güzel. Son dört kişi.
My mission's complete.
sekiz enerji mi? Vay vay vay. O meteor taşı bana ekmeğime yağ sürdü. Bombacıya bak. Bomba koymuş oraya. Jesse, neydi bunun adı ya? Bunun adını unuttum ben ya. Para atıyordu ya. İşte o. Ee, Hank, Hank'i bir aradan çıkaralım. Evet. Paracı, para atan çocuk yukarıda. Ee, onun peşine düştüm. Hiç şansı yok ya. on bire iki enerji. Hiç şansı yok. Çok kolay lokma olacak. Topunu da koydu, para kutusunu. Yine de şansı yok. on iki enerjiyle. Bakalım karşımda kalan kimmiş? Neredesin?
Yes.
Seni arıyorum. Neredesin? Neredesin? Ha, ha, ha. El Primo çıktı ortaya. Gel lan buraya El Primo. Evet, bu maçta böyle oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine tek hesaplaşma başlıyor. Aa, bu sefer herkes baz. Bakalım ne olacak? Bazlara karşı bazlar. Ben de bazım, herkes baz. Şimdi e, hemen önce de kutu alıyorum. Bu arada gücümü değiştirdim. Bu e, daha farklı güç, lazer gücü. Bakalım bu yeni gücümle ne yapacağım arkadaşlar? Yeni gücümle bir şeyler başarabilecek miyim? E, sekiz bin dört yüz olmuş o. Bak onun da gücü farklı. Evet, şimdi bu kılıçlı sağdaki kılıçlıyı uzaktan vurabilirim. Ama şu yukarıdakini yakabilirim. Kılıçlı yaklaşma lan bana. Seni kılıçlı seni. Bak bak bak. Vuramıyorum ki, adamı tutturamıyorum lan. Al sana ha. Yaktım biraz bir daha. Bu ölecek. Bu ölür, ben mi öleceğim? Ha, o öldü be. Bozlara karşı bazlar. Son beş kişi. Hadi bakalım. üç enerjim var. Ee, lazer gücüm var. Lazer güç. Kanat işareti mi o? Ne işareti ise. Lazer vuruş gücü. Aha, bu gider. Ben alamadım. Ben de bunu alırım. Aa, aa ben öldüm ya. Tüh, üçüncü oldum. Ve başladım.
Batteries are fully charged and ready to go.
Tekrardan başladım. Oynuyoruz. E, bakalım ne olacak.
Gel buraya lan. Bu çok güçlü ha. Bunu küçümsemeyin. Bu var ya, bu değişik bir şey. Bu efsane midir? Nedir? Efsane değil galiba ama çok güçlü bir savaşçı bu. Adını hatırlayamadım ama gerçekten güçlü bir savaşçı o. Şimdi yedi kişi kalmış. Baz geliyor. Baz. Dikkatli olun. Baz, o çalın içinde Shelly var. Gördüm onu. Şöyle atlarsam tutturur muyum? Birini tutturdum. Son beş diyor. Shelly yakından vurmanın peşinde ama canı çok azaldı. Üstüne. Güzel oldu. Shelly de gitti. İyi atlayış yaptım ha. Bibi geliyor. üç enerjisi var. Gelsin. Sıkıntı olmaz. Çok rahat alamam ama alamadım lan. Aa, öleceğim galiba. Hah, aldım. Aa, ölüyorum. Aa, kaçmam lazım. Peşimde biri var. Ne olacak? İyi, canımı doldurdum. Aşağıdaki kişiyi, iki kişi var. Ha, biri burada. Ee, Bal geliyor. Biri Bull. Bull'u halleder miyim? Hallederim. sekiz enerjiyle son kalan aşağıda. Gel lan, fırıncı bu. Fırıncı. Ha, sıkıntı değil. Fırıncıyı da alırım. Pearl. Pearl de gitti. Oyun da bitti. Mavi bir şeyin içinde film şeridi gibi bir işaret. Düdük müdür? Nedir? Şimdi bu, bu gücüm de bu, bu mod da böyle yakıcı bu. Yakıcı mod. Yakarım ha. Ateş atıyorum. Ateş modunda oynuyorum arkadaşlar bakın. Bu mod mu daha güçlü? Kılıçlı mod mu daha güçlü? Lazerli mod mu daha güçlü? Varın buna siz karar verin. Ben bilmiyorum. Bence B M C. <laughs> Bence nedir bilmiyorum hangi mod daha güçlü ama lazer sanki bir tık daha mı güçlü? Yani bu, bu da iyi ya. Bu da güçlü bu da. Hank'e baksanıza ta nereden? Bunun mesafesi de biraz uzak. Bu sanki en güçlü mod bu bence. Bu mavi düdük işareti olan. Düdük modu diyoruz buna. Evet, düdük modu. Bravo dedik, düdük modunda oynuyoruz. Düdük modunda bakalım ne olacak. Bir, birini yaktım düdüğümle. Yakıcı düdük. Allah sana kutu. Kutuyu da yakıyorum ha. Kutuları da yakıyor bu düdük modu. Evet. Düdük modunda devam ediyorum. Yukarıda Frank var. Oo şey, meteor kutulara vuruyor arkadaşlar. Al sana, al sana düdük modum seni yakar. Gel lan buraya. Öleceksin oğlum. Yakıcı düdük bu. Acımaz. Aha, Frank geliyor. Bu Frank biraz tehlikeli olabilir. Bir yakalım önce şunu. Ha. Frank de gitti. Düdük modu acımıyor ha bu düdük modu. Oo, hepsini yok ediyor düdük modu. Ulan al sana. Üç atışta mefta. <laughs> Hadi bakalım. Kim kaldı? Bir kişi mi kaldı? Aa, gel bakalım. Açalım şunları da. Oh, hepsini açtım. Full güç. Ve mutlu son. Evet, şimdi de lazer moduna geçtim arkadaşlar. Bir düdük modu, bir kılıç modu, bir lazer modu. Modları değiştir, değişik değişik deniyorum. Bakın görüyor musunuz? Bu da böyle yuvarlak yuvarlak kanat işareti var bunda da. Bir kanat, melek kanadı.
Kanat modu bu. <laughs> Yok bu lazer modu. Şimdi kanat modu olmaz, uymaz. Düdük modunu tamam tutturduk ama bu olmaz. Bu lazer modu arkadaşlar. Kanatlı lazer. Kanatlardan lazer atıyor. Ha, bu uyar. Kanatlardan lazer atıyorum. Ve lazer modu bu daha güçlü. Uçuyor bu ha. Bunun ultisi falan uçuyor. Ee, lazer modu da güçlü baksanıza. Ama bence düdük modu en güzeli ya. Düdük modunu daha çok sevdim ben. Ben bununla Buzz'la oynarsam düdük modu oynarım. Tek, tek modum bu. Evet. Lazer moduyla saldırıyorum. Kalan savaşçı dört diyor. Bakalım ne olacak. Şurada biri var. Öldü. Ve beş enerjim var yani. Az buz değil ha. Bakın. Hop uçuyorum. Bunun da ultisi iyi ha. İyi uçuyor. Uçarak gidiyor her yere. Ha, o da gitti. Oyun da bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.